Jinx'te T P var bu arada, aynen ya. Ne alaka? Biri bağlanmadı zaten oyuna abi. Dodge'lamaya çalıştılar büyük ihtimalle. Dodge'layamadılar.
Spirit
Bu çocuk bağlanmayacak büyük ihtimalle ya zaten. Remake atacağız büyük ihtimalle.
sting.
Nice. Bak nasıl güzel başladı maç. Jungle A F K'den yeni bağlandı, hala A F K. Remake de yapamayacağız reconnect olduğu için. Yani adam reconnect oldu ama oynamıyor abi. Bak yine reconnect oldu. Allah belanı versin. Çık şu oyundan da dakika üçte remake atalım geri zekalı orospu çocuğu. Jinx'te de T P var bu arada. Mükemmel bir oyun değil mi arkadaşlar? Evet, main hesaba girdim ve tryhard atıyorum. Tryhard şu anda sözde oyun. Remake atabilir miyiz lütfen ya? Abi temiz değil mi?
So long I've wandered
Temiz oyun değil mi? Bence çok temiz oyun abi. Vallahi hiç bu kadar temiz bir oyun oynamamıştım. Jinx'te T P var, jungle'ımız daha yeni oyuna bağlanıyor.
for those who believe.
O ne ya, o Q'nun inişi falan salak salak. Neyse, Allah'tan Keko bir Rengar var. Base atıp T P atmak varken bana free kill vermeyi tercih eden. Sağ olsun. Belki taşırız oyunu. Bir ihtimal yani.
To serve the greater good.
Rengar baya kötü galiba ya diyeceğim. Öldüm galiba. Peki mantıklıymış kardeşim. Mantıklıymış o W'yu yememen. Hay amına koyayım. Adama Keko dedik öldük ya. Ne diyeyim ki yani. Level'da falan öne geçti bile değil mi bu adam? Abi vurduğun damage real mi senin ya?
What causes the
Neyse bir o gelecek kesecek, bir ben keseceğim herhalde. Ben de anlamadım.
Learn from your mistakes.
Derken Shaco geldi sağ olsun. Ultim açık, bu adamın yemediği, bu ye- yediği hasar niye böyle?
No more hesitation.
Abi real misin ya? Real misin ya? İyi, Master Yi feedlemiyor öyle. Level'ı da toparlamış. O H P build'i olduğu için şu anda bu arada öl- öldüremiyorum adamı. H P'si çok fazla.
And
T P, T P Jinx. Aa, Talon da iki sıfır. Temiz abi. Tertemiz. Shaco'da asist yok. Yani benim hani nasıl diyeyim? Bir yer kamplanır, ölürler falan. Yani eyvallah. Shaco'da asist yok. Mid, mid bu demek oluyor ki mid lane birebir de iki kere ölmüş. Bot lane'de ikiye ikide üç kere ölmüş. Dakikadan sekiz abi. Hani Shaco'da şimdi asistler şeyler olsa diyeceğim ki jungle difference. Bizim çocuk geç bağlandı falan filan. E, öyle bir bahane de yok. Bak hala ölüyorlar. Hala ölüyor yani. Şimdi Talon buralarda bir yerde. Bu çocuğu kesmek için kalacak orada. Hala ölüyor yani. Bak. Ta- Talon bildiğin burada kesti Ahri'yi bak. Şurada kesti abi. Her yer feedliyor abi şu anda. Şu an her yer feedliyor abi. Ah, o hasar nasıl yetmiyor ya? Fuck. Thunderlord'la birlikte o hasarın yetmesi lazım daha amına koyayım. Hızlanma bari. Oç. Abi. <laughs>
What conflict awaits?
Baksana tiplere. sıfır üç sıfır üç sıfır iki abi. Temiz değil mi? Vallahi temiz ya. Tertemiz abi. Bu kule paket abi. Bunda exhaust var değil mi? Tamam, ben şimdi bunların arasına girmeye çalışacağım. Kuleyi tutmak için mecburum zaten. Tabii ki de gördüğünüz gibi Thresh'in düz vuruşlarına öldüm abi. Hatta Ziggs'in Q'suna. Klasik exhaust'a hiçbir şekilde harcanmış olamaz yani yakın za- tarihte. O exhaust bana atılacak abi. Kule artı şey. Bot lane sağ olsun, o da gitti. Temiz oyun abi gördüğünüz gibi. Gel hocam gel, mid lane'de bir şeyler yapmamız lazım yoksa oyunu kaybedeceğiz yani.
My spirit is not lost. There is no other way.
Güzel temizledi o da orayı. Master Yi'de bir iki tane mine shutdown kaldı abi, tertemiz bence. Sen tank mı kasıyorsun cidden? Are you fucking? Hocam sen niye bu kadar hızlı koşuyorsun ya? Ultisine bastığında bir de hare- hareket hızı mı kazanıyor bu? Hem W'dan kazanıyor hem ultiden. Of. Aha karşılaştık bak Talon'la. Neyse Ahri double kill falan aldı. Niye kaçıyor acaba? Niye kaçıyor? Şu an ne... Kimden kaçıyor mesela abi şu anda? Geri zekalılar galiba ya. Orada o Shaco şey yedi. Charm yedi galiba.
Stranded, reaching out. No
Orospu çocuğu bir ölsün de. Ölmeden vurduğu hasar yine çok acayip.
Gold mirror its own.
Yalnız Rengar içinden sövdü ya. Onu hissettim şu anda yani.
Moment of clarity.
Çok temiz. Lanterne tıklamaya çalıştığımı inşallah görmemişsinizdir.
Hidden.
Haydi lütfen. Ignite atma. Abi şakon, şakada da gün ateşi var. Bu ne? What is this game ya? Helal lan sana Master Yi be.
Must come to pass.
Helal lan sana aslan parçası be.
Much as I pursue.
Keşke ultimi açsaydım. Tek yerde ya nasıl olsa açmadım ultimi. Salak gibi öldüm ya.
Cannot
Oh.
Gold
Flash mı attı o?
No looking back. There is no other way. Sacrifices must be made.
Şaka değil mi bu ya? Ya şu adam kaçacak mı cidden abi? Ya Allah'ım ya Rabbim. Midem bulanıyor artık.
So long have wandered.
Öldüm bir de değil mi? Çok güzel abi. İnanılmaz ya. Oyun bitiyor abi, adam hala farm yapıyor. İnanılmaz. Harbi inanılmaz yani.
You doubt
Sikeyim böyle oyunu ya. Harbiden sikeyim böyle oyunu ya. Talon sikecek belamı. Hadi Master Yi, topla orayı da kaybetmeyelim oyunu kardeşim. Yaparsın sen. Helal kardeşime benim. Çocuk penta atar bu çocuk penta atar abi. Ah! Neyse C'yi var ya. Q'su gelse keser belki onu. Abi ciddi ol ciddi olamazsın. Oh! Oh! Allah'ım yemin ediyorum oyun biterdi ya. Koşarlar da bitirirlerdi yani. Sen öldü.
No way.
Hadi abi gözünü seveyim ya.
No.
Oh. Master Yi'ye ihtiyacımız var. Güzel abi, tertemiz.
Learn from your mistakes.
Tam siktir et onu. Ne yapıyorsa yapsın.
What conflict is
Mantıklı hukmuş kardeşim. Başka? Tamam abi, aldık oyunu. Oy. Oy yani. Harbi oy.
your mind is wandering.
Bak dönüp skill falan atıyor. G G oyun kaybettik.
From your mistakes.
Ahri'nin ultisi duruyor abi. Dodge'lamak için kullanmadı. Jinx ultinin ortasına flash attı. Çok iyi abi oyun. Çok kaliteli oyun oynadı. Çok kaliteli oyun döndü gördüğünüz gibi. Ve oyun G G. Ah. İnanılmaz ya. İnanılmaz ya. dokuz K Jinx abi.
All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know. Please don't make any sudden moves.